Türkiye uyuşturucuyla mücadeleye devam ediyor. Acil eylem planı çerçevesinde Adana'da uyuşturucuyla mücadele çalıştayı yapıldı. T R T Haber muhabiri Havva Avcı'nın haberi geliyor şimdi ekranlarınıza.
Tek sefer ölüme yeter sloganımız bu. Uyuşturucudan bahsediyorum. Bugün Adana çok önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Uyuşturucu ile mücadelede acil eylem planı uygulanmaya konduktan sonra bugün burada bir çalıştay gerçekleştiriliyor. Çalıştayın önemli konukları var. Adana'nın önemli konukları var. Pek çok bürokrat var bunda, burada. Bunun yanı sıra bir de biliyorsunuz uyuşturucu ile mücadele toplumun pek çok ayağını ilgilendiren bir konu. Tek bir e, kurumla çözülecek bir şey değil. Bu yüzden burada akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, örgütleri temsilcileri, meslek örgütleri temsilcileri, daha önce uyuşturucuyu kullanmış, bağımlı olmuş ancak sonradan bırakmış olan kişiler bir arada toplanıp bu çalıştayı düzenleyecekler. Ee, öncesinde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Aile, Sağlık, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı e, Necdet Ünüvar var yanımda. Kendisiyle konuşacağız bu konuyu. Şimdi e, rakamları sizler benden mutlaka daha iyi biliyorsunuz. Ancak iki bin on üç rakamlarına baktığımız zaman uyuşturucudan hayatını kaybetmiş olan kişilerin sayısı e, yüz altmış iki ama geç iki yüz otuz iki. Geçtiğimiz yıl bu dört katına çıktı diye okudum ben. E, durum böyle. Bir de aslında yeni bir gelişme var. O da iç güvenlik paketiyle ilgili hem muhalefetin hem iktidarın üzerinde birleştiği bir konu var. O da e, ismini kullanmak zorunda kalacağım. Bonzai e, düzenlemeye girdi. E, bununla ilgili bizlere öncelikle neler söylersiniz diye uzatalım.
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, benim ilim Adana'da böyle bir etkinlikte bulunmaktan dolayı gerçekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Öncelikle Yüreğir Belediye Başkanımızı çok tebrik ediyorum. Ee, uyuşturucu mücadele biliyorsunuz devletin en önemli e, ilgi alanlarından birisi. Sayın Başbakanımız bu konuya çok e, ciddi ölçüde önem veriyor. Bakanlar Kurulu'nda acil eylem planı kabul edildi. Acil eylem planında bazı ilçe belediyeler ve büyükşehir genel sekreterler de pilot olarak seçilmişti biliyorsunuz. beş ilçe belediye başkanı pilot e, olarak seçilen beş ilçe belediye başkanımız var. Bir tanesi de Mahmut Çelikcan Bey'di, Yüreğir Belediye Başkanımız.
Şimdi örnek e, çalışmalardan biri de Yüreğir Belediyesi'nde yürütülüyor. elli Akil Genç projeniz var, projeniz var değil mi? Yüreğir Belediye Başkanı Mahmut Çelikcan'la konuşuyoruz.
Evet.
E, projenin detaylarını verir misiniz? Ne yapacak bu elli akil genç?
Evet. Tabii e, günümüzün en önemli sorunlarından biri olan uyuşturucuyla mücadelede sadece polis, jandarma gibi kolluk kuvvetlerinin bu işte mücadele etmesiyle bu iş halledilemiyor. Malum bu işin içerisinde sivil toplum kuruluşları ve yerel yönetimlerinde olması gerekiyordu. E, ve biz de pilot e, belediyelerden birisi olarak Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte bir proje geliştirdik.
Bu elli akil genci evet. Kimlerden seçti?
E, Bu e, ortaokul ve lise öğrencilerinden oluşuyor elli gencimiz. Buradaki amacımız elli gencimizi uzmanlar tarafından eğitip belli sürede daha sonra bu gençlerimiz evlerinde, sokaklarında, mahallelerinde, çevrelerinde örnek e, gençler olarak uyuşturucunun zararlarını anlatacaklar. Hani gençler gençlerden daha iyi anlar, en iyi sırdaş arkadaştır e, anlayışıyla e, gençlerin bu işte etkin bir rol a-, olabileceğini düşündük ve bu amaçla Gençlik ve Spor Bakanlığımızla bu projemizi yürütüyoruz. Tabii sadece bu değil, bu yürüyüş ve çalıştayımızla özellikle e, Yüreğir'den bütün Adana'ya, Türkiye'ye bir e, ses vermek istedik. Artık hani sloganımız da şuydu: tek sefer ölüme yeter, susma haykır, maddeye veya uyuşturucuya hayır diyoruz. Bunu da e, e, Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yılı nedeniyle bu yıl iki bin on beşte uyuşturucuyla milli mücadele çalıştayı ve yürüyüşü olarak burada bugün gerçekleştirdik. Ben özellikle Sayın Başbakanımıza, Sağlık Komisyonumuz Başkanımız e, Profesör Doktor Necdet Ünüvar Beyefendi'ye e, teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü bize öncü oldular bu projelerde. Gerçekten tam bir milli mücadele e, tabiri e, yerindeyse ve çok iyi oldu. İnşallah devamı gelecek bunların.
Evet, zamanlama hakikaten çok güzel olmuş. Milli mücadelenin yüzüncü yılında uyuşturucu ile de mücadele ediliyor. Evet, sizler de duydunuz, risk grubu daha çok gençler, anneler, babalar, çocuklar, dikkatli olun. Sadece bir seferden bir şey olmaz demeyin. Hayatınızı karartmayın, söndürmeyin diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.